Değerli vatandaşlarımız, yine Türk Cemaati olarak yapmış olduğumuz bilgilendirme videolarından yeni bir tanesindeyiz. Bugünkü konumuz önemli. Önümüzde bildiğiniz gibi 26 Eylül'de yapılacak seçimler var. Belediye başkanları Berlin'de seçilecek, milletvekilleri seçilecek, genel ve yerel seçimler olacak. Burada bu konuda toplumumuz, Türk toplumunun ne kadar etkileneceği, ne kadar etkiliyor, ne kadar ilgilendiriyor, bu konuda biraz konuşacağız. Yanımda bildiğiniz, tanıdığınız gibi Berlin Türk Cemaati 2. Başkanımız Sayın Yüksel Aslan Bey var. Aramızda bu konuda sizleri bilgilendireceğiz. Öncelikle neden önemli seçimler? Seçimlere neden katılmalıyız? Türk toplumu olarak 60 yılı bulan bir serüvenin içerisindeyiz. 60 yıl olmuş, buraya gelmişiz, yerleşmişiz. Ve birçok insanımız artık burada kalıcı olmuş, iş kurmuş, nesli buraya yerleşmiş, buralarda meslek sahibi olmuşlar, iş yeri kurmuşlar. Dolayısıyla yani biz burada kalıcı bir toplum olduğumuzu göstermişiz. Bazılarımız hala bunu anlayamasa da ama toplumun geneli bu şekilde düşünmek zorunda ve bunun için de seçimlerde oyumuzu kullanıp buranın idaresinde bizler de etkili olmalıyız. Yani bizler de seçmeliyiz. Bir yaşadığımız yerin, bölgenin belediye başkanının seçiminde bizim de oyumuz olmalı. Yani biz de bunu belirlemek için etkili olmalıyız, oy kullanmalıyız. Oy kullanmaya teşvik etmeliyiz diğer vatandaşlarımızı da. Bu konuda biraz Yüksel Bey'in de fikirlerini almak isterim. Buyurun Yüksel Bey.
Şimdi Sayın Başkan, sizin de zikrettiğiniz gibi 26 Eylül 2021 Pazar günü saat 8 ile 18 arası gerek Berlin'de gerekse Almanya'nın tüm eyaletlerinde seçime gidilecek. Aynı gün hem Almanya genel seçimleri var, bir de Berlin için daha önemli. Berlin'de hem Berlin Parlamentosu ve encümenlerinin seçimi var. Yani belediye başkanlarının, milletvekillerinin, eyalet yönetiminin encümenlerinin seçimleri var. Bir de bizim insanımızı da tüm alt gelir gruplarında yakından ilgilendiren Deutsche Wohnen Co. yani Berlin'de çok büyük bir Konut sahibi olan Deutsche Wohnen'ın Enteignung yani kamulaştırılması, devlet tarafına, devlet buna el koysun mu koymasın mı? Bunun referandumu var. Şimdi Almanya'daki seçimler Türkiye'dekinden tabii farklı oluyor. Şimdi genel seçimlere gidildiğinde genel seçimlerde iki tane oy kullanıyoruz biz. Birinci oyla o Bundestag'a girecek 600 milletvekilinden birisini seçiyoruz. İkinci oyla da bir partiyi seçiyoruz. Yani CDU mu, CSU mu? Yani birinci oyu başka, ikinci oyu başka partiye ve birinci oyu yani başka partinin adayına, ikinci oyu başka bir partiye verebilir. Böyle bir seçim sistemi var. Berlin eyalet seçiminde de birinci oylar parti için kullanılıyor. İkinci oylar adaylar için kullanılıyor. Üçüncü oylar da encümenler için kullanılıyor. Yani Berlin eyaleti için biz 3 oy kullanacağız. Bundestag için 2 oy kullanacağız. Bir de tabii ki bu özellikle Kreuzberg'deki ikamet eden Friedrichshain, Kreuzberg, Neukölln gibi vatandaşlarımızın yoğun yaşadığı yerlerde de kira aidatlarını veya kiraların artırılmışına karşı bir hareket var. O da işi referanduma kadar getirdi. Yüz binlerce konutu olan Deutsche Wohnen'in özelleştirilmesi olayı var. Bunun özelleştirilmesi gerekiyor. Şimdi bizim vatandaşımız hem kiraların yüksekliğinden şikayetçi olup hem referanduma gitmemesi gibi bir düşünce olamaz. Eğer Alman vatandaşıysa hem biz kendimiz gideceğiz hem çevremizde de yani çoluk çocuğum, hısım akraba, konu komşu, eş dost, arkadaş herkesi referanduma götüreceğiz. Seçimlere katılmak çok önemli. Demokratik haklarımızı kullanacağız. Bir de yerelde hizmet belediyeler getiriyor, encümenler getiriyor. Bir okulda problem olursa Almanya'da bunlar belediyelerin ve encümenlerin uhdesinde. Dolayısıyla biz sonradan problemleri konuşacağımıza problemlerin çözüm merciine kendimize yakın hissettiğimiz, kendi fikirlerimizde uyuştuğunu asgari müştereklerde umut ettiğimiz adayları seçmemiz gerekiyor. Dolayısıyla o iş bittikten sonra şikayet değil, çözüm merci olarak sandık önümüze kurulduğu için biz sandığa gidip oyumuzu kullanacağız. Aynı şekilde Bundestag, yani Almanya'da bir siyasi parti milletvekilleri. Bunlar ne yapıyorlar? İşte kanunları belirliyorlar. Türkiye'nin Avrupa üyeliğine, işte İslam'ın resmi din olup olmayışı, işte türbanla çalışılabilir mi, kamuda çalışılamaz mı? Tüm bu yasaları belirliyorlar. Dolayısıyla çok güzel çalışmalar var arkadaşlarımızın yaptığı ve bizim Berlin Türk Cemaati'nin yaptığı. Hangi parti Türkiye ile ilgili politikalarda neye bakıyor? İslam'la ilgili politikalarda hangi düşüncelere sahip? Efendim Yabancıların meslek edinmesi veya işte çifte vatandaşlık konularında hangi görüşe sahip? Bunları bizler açıklıyoruz, paylaşıyoruz ve vatandaşlarımızdan da beklentimiz bunları okuyup inceleyip 26 Eylül Pazar günü 10 dakika bir seçim bürosuna gidip oylarını kullanmaları ve seçimlere iştirak etmeleri gerekiyor. Bu çok önemli. Neden önemli? Birazdan daha detaylı görüşeceğiz inşallah.
Evet, oy kullanma ayrıca mektupla da oy kullanma imkanı var. Eğer isteyen olursa mektupla da oyunu kullanıp bu seçimde etkili olabilir. Biz başta söylemeyi unuttuk belki ama Berlin Türk Cemaati olarak vatandaşlarımızın, Alman vatandaşlığı olan vatandaşlarımızın gidip oy kullanmasını özellikle istiyoruz ve bununla ilgili de çalışmalarımız var. Belki takip ettiğiniz gibi sosyal medya üzerinden uzun bir zamandır oy kullanmaya, seçime katılımı teşvik için paylaşımlarımız oluyor. Ve bu konuda diğer sivil toplum teşkilatlarımızın da desteğiyle yaptığımız çalışmalar oldu. Toplantılar düzenledik ve videolar çektik, çekmeye devam ediyoruz. Ve vatandaşımızın seçime katılıp buranın geleceğinde etkili olması için oyunu kullanmasını özellikle istiyoruz. Çünkü demin de söylediğim gibi artık biz burada kalıcıyız. Buranın idaresinde bizim de etkimiz olmalı. Hatta ülkeler arası ilişkilerde bile bunları gözeten siyasetçileri takip etmeliyiz. Yani buranın siyasetini de takip etmeliyiz. Buradaki siyasetçiler ne yapıyor, neler söylüyorlar, hangi kanunları çıkarıyorlar, bu kanunlar bizi ne kadar etkiliyor, bizim lehimize mi, aleyhimize mi? Burada sessiz kalmamalıyız. Sessiz kalıp da daha sonradan kanun çıktıktan sonra sokaklara dökülmenin bir anlamı yok. Başta bu kanunlar tartışılırken bu tartışmanın içinde yer almalıyız. Ya da bu tartışmanın içinde olan insanlarla irtibat halinde olmalıyız ve yeri geldiği zaman da etkilemeliyiz. Hatta ve hatta bu seçimlerde belki bu sene, yani bu dönem yapılacak seçimde baş başa gidecek.
Evet.
Belki belediye başkanlarının tayininde bir oy bile etkili olabilecek. Yani bu durumda eğer biz kullandığımız oylarla bize yakın insanları, bize yakın derken bizim için burada faydalı olan çalışmaları yapan insanları desteklersek orada da bunun geri dönüşünü alabiliriz. Şimdi bu konuda anketler yapılıyor. Anketler ne diyor acaba?
Şimdi bu konuda piyasada her gün bu bütün seçimlerden önce bütün dünyada, ülkelerde, Türkiye'de, Almanya'da, Fransa'da, Belçika'da her yerde anketler yapılıyor. Bu anketleri doğru dürüst yapan da var. Bir de kamuoyunu yanıltmaya için yanlı, yalan, yanlış, yönlendirici anketler de, ısmarlama anketler de yapılıyor. Şu anda sizin de dediğiniz gibi Berlin eyalet seçiminde belediye başkanlığı 3 parti arasında başa baş at başı gidiyor.
Almanya genel seçimlerinde de işte SPD'yi falan öne çıkaran anketler yayınlanıyor. Fakat ben özellikle bir şeyi vurgulamak istiyorum, üzerinde durmak istiyorum. Almanya'da bu seçim sonuçları çok büyük bir sürprize gebe. Çok büyük bir sürpriz olacak. Niye? Alman anketçileri anket yaparken tamamen Alman toplumuna yönelik bir anket yapıyor. Oysa burada 1,5 milyon Türk vatandaşı Alman olmuş. Yani Alman olmuş Türk vatandaşı var. Türk vatandaşı derken şimdi bazıları buna Türkiye'li falan diyor. Ben burada hukuki konuşuyorum. Yani Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nda Türkiye Cumhuriyeti'ne vatandaşlık bağıyla bağlı olan herkes Türk kabul edilir dendiği için ben dolayısıyla Türkiye'li gibi bir tabiri kullanıyorum. Türk vatandaşları Alman vatandaşlığa geçmiş diyorum. 1,5 milyon şimdi bizim vatandaşımız Alman vatandaşı olmuş. Bunların 1,5 milyonda minimum akrabaları var. 1,5 milyon da eşleri, dostları var. Dolayısıyla bu seçimin belirleyici unsuru Almanya'daki Türk toplumu olacak. Ve bu konuda yapılmış hiçbir anket yok. Dolayısıyla bütün anketleri bu seçimde yanıltacağız inşallah. Ve Türkler kime oy verdiyse bu seçimde onlar kazanacak. Aynı Schröder zamanında olduğu gibi. Ama bu demek değil ki Türkler SPD'yi seçecek. Hayır. Türkler seçmesi gerektiğini seçecek. Türkler kimi seçeceklerini çok iyi biliyor. Ve bu seçimde büyük sürprize gebe olacak. Ve biz göçün 60. yılında Almanya'da bütün istatistikleri yanıltan bir netice elde edeceğiz.
İnşallah. Evet, bu önemli. Yani vatandaşımızın oyunu kullanması şart. Çünkü geçtiğimiz özellikle 7-8 yılda çok büyük sıkıntılar yaşadık. Siyaset yapan, hatta ve hatta bizim içimizden bildiğimiz kişilerin tarafından tetiklenen büyük sıkıntılar yaşadık ve bunlar bizi üzdü. Toplumumuzu da sıkıntıya soktu. Hala bunun problemleri devam ediyor. Yani iş öyle hale geldi ki yıllardır yapılan bir anlaşma üzeri verilen Türkçe derslerine kadar, Türkçe derslerinin engellenmesine kadar bu olay getirildi. Yani bu bizi üzüyor. Yani dil üzerinden yapılan bu siyaset doğru değil. Yani bir toplumun ana dilinin öğrenilmesi, yasaklanması, engellenmesi, direkt yasaklanmıyor ama engellenmesi kesinlikle kabul edilemez. Biz bunun her zaman karşısındayız. Gerektiğinde de protestomuzu yaptık. Evet, dönüp dolaşıp diyoruz seçimler neden önemli? Yani daha detayına girersek mesela belediye seçimleri dedik, encümen seçimleri dedik.
Seçimler
Yani Ne önemi var? Belediye encümeni dediğimiz zaman BVV diyoruz mesela. Ne önemi var? Neler yaparlar?
Şimdi çok güzel, oraya gelirken hemen şunu söyleyeyim. Biraz önce Türkçeden bahsettiniz. Aynı şekilde imamların eğitimi vesaire, bizim önümüzde problem dağları var. Bu problem dağlarını biz demokratik katılımla söz sahibi olarak aşmaya çalışacağız. Fakat şu da bir gerçek. Şimdi Almanya, Bundesrepublik Deutschland dediğimiz bu ülke çok demokratik gibi gözüküyor ama öyle değil. Niye değil? Bunu çünkü sayılar yalan söylemiyor, istatistikler bunu ispat ediyor. Almanya'daki her 5 kişiden biri Emigrierte Deutsche, yani göçmen geçmişi olan Alman. Yani bir Rusya geçmişi olabilir, işte Kazak, Azerbaycan, Türk, Arap vesaire. Şimdi bu şu demek, 600 kişilik Alman meclisinde 120 tane minimum yabancı olması demek. Ama baktığınızda %3 bile tekabül etmiyor. Alman partilerindeki yabancı kökenli milletvekillerinize baktığınızda oransal olarak 0, ile %0,50 ile 0,3 arasında. Yani 100 tane milletvekili aday adayı gösteriyorsanız veya adayı gösteriyor, bunun 20 tanesi en azından şey olması lazım, yabancı kökenli olması lazım. Ama yani partiler kendi içerisinde bile bir, bu demokratik yapıyı oluşturmuş değil. İki, belediyelerde değil. Üç, belediye encümenlerinde de değil. Dolayısıyla biz oy vermeye giderek bir güç olduğumuzu ispat edeceğiz ve demokratik katılımda bize o sandalyelerde daha çok oy yer vermek, yani aday olarak yer vermeleri gerektiğini onlar anlamış olacak. Bir, bak meclisten başlıyor. Ondan sonra aynı şekilde memuriyete bakıyorsun. Memurları kim alıyor? Ya belediyeler alıyor ya efendim kamu, bürokratlar alıyor. Şimdi milletvekilliğinde ve belediye başkanlığında ve encümende yabancı kökenli Almanlara bu hakkı vermeyenler memuriyette de bu hakları vermiyorlar. Şimdi oralarda da belediyelerde şimdi encümenleri seçtik biz. Bütün işte hangi sokağa ne yapılacak, imar izinleri, efendime söyleyeyim okullarda okutulacak Türkçe eğitim, kılık kıyafet, efendim derneklere yapılacak yardımlar, hep bunlar belediyelerin encümenlerinde, yani belediye encümenlerince karar veriyor. Yerel yönetim, demokratik katılım. Şimdi sizin orada insanınız yoksa, sizin orada fikirlerinizi temsil eden yoksa, sizleri bir siyasi baskı grubu olarak algılamamışlarsa, seçime gitmiyorsunuz ve bu ülkenin siyasetle ilgilenmediğinizi onlara hissettirmişseniz, o zaman sizin tabii ki haklarınıza, taleplerinize yeterli cevap vermiyorlar. Ama siz oyunuzla bir baskı grubu olduğunuzda, bir seçmen kitlesi olduğunda bütün kamu yönetiminin karar mekanizmalarının kararlarına etki edecek lobi faaliyeti. Onlar da bir karar alırken, bu grup ne düşünür? Bu kitle ne düşünür? Bunlar buna nasıl bakar? Bunları üzer miyiz? Başka partiye yönlendirir miyiz diye düşünecekler. Bakın şimdi Ayrımcılık, Diskriminierung, ne okullarda da var. Anaokulundan bir başlıyor liseye kadar. Şimdi Gymnasium. Gymnasium'da okuyacak birçok çocuğu başka okullara gönderiyorlar. Buna rağmen Gymnasium'a gidince geçen de ben bir lisede gördüm. Mesela aynı diyelim işte 8. sınıftan 3 tane var. Ama bir tane sınıfa %80 yabancıları doldurmuşlar. Diğer sınıfa %10 yabancıları doldurmuşlar. Diğer sınıfa da göstermelik 1-2 yabancı koymuşlar. Şimdi bak lisenin aynı okulun aynı sınıfların içerisinde bile insanları kategorize ediyorlar. Bunları biz bildiğimizde eğitim senatörlerinde insanımız olduğunda, senatörlerimiz olduğunda tabii ne olacak? Bunlara engel olacak. Tüm bu problemlerin çözümünün temelinde siyaset yazıyor ve 26 Eylül'de sandığa gidip oy kullanmakta yatıyor.
Evet. O zaman toparlayacak olursak bu videomuzda oy kullanmak buradaki toplum için çok elzem ve artık biz de varız demenin vakti geldi de geçiyor.
Şimdi biz bazı terimlerimizi değiştirmemiz. Göçün 60. yılındayız dediniz. Çok güzel. Artık göç falan yok. Göçü bizim babalarımız biliyordu. Biz normal geldik. Bizim çocuklarımız burada doğdu. Artık hani Deutsche mit Migrationshintergrund böyle bir şey de yok. Biz gurbetçi değiliz, Almancı değiliz. Biz Avrupalı, Almanyalı Türk'üz.
Evet.
Dolayısıyla Almanyalı Türk Almanya'da söz sahibidir. Bu seçimlerde de o sözü sahip olduğumuzu göstereceğiz inşallah.
İnşallah. Evet, değerli vatandaşlarımız, gördüğünüz gibi oy kullanmak basit bir eylem gibi görülse de ilerisi için ve burada yaşayan Türk toplumu için bizim oylarımız çok önemli ve bu oyumuza sahip çıkalım. Vakti geldiğinde gidip oyumuzu kullanalım. Biz de varız diyelim. Evet, tekrar başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz ve haydi seçime diyoruz.
Haydi seçime diyoruz. Haydi seçime. Sandığa.
Haydi sandığa.